Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün Anka ile birlikte G T A'da yapılması en zor hareketleri, yapılması imkansızları yapmaya çalışacağız. Anka'cığım hoş geldin.
Uhu, hoş bulduk dostum.
Dur ben sana vuramadım. Vur, vurarak başlamam lazım. Bir daha gireceğim. Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün Anka Lady ile birlikte G T A'da yapılması imkansız hareketleri yapmaya çalışacağız. Hoş... Lan niye sana vuramıyorum ben oyunda? Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün Anka Lady ile birlikte G T A beşte yapılması imkansız hareketleri yapacağız. Hoş geldin Anka Lady. Şimdi Anka'cığım ilk yapmamız gereken hareket şu. Bak şimdi sen burada böyle böyle telefonunla oynayacaksın, tamam mı? Bak tam burada böyle telefonunla oynayacaksın.
Tamam.
Ben arabanın poposunu kaydırıp sana vurdurup seni öldürmeye çalışacağım.
Tamam.
Şuradan geçen bir arabaya vurdurmaya çalışacağım yani kısacası seni.
Tamam. Tamam. Bak oynuyorum hadi, telefonumla oynuyorum hadi.
Tamam. Bak sen arabanı tam şuraya çeksene. Tam bak burada ol. Arabanı tam buraya çeksene.
Bir dakika ya. Nereye çekeyim ya? Niye ben arabamı çekiyorum? Sen rahatla diye çekiyorum değil mi? Doğru.
Allah Allah, niye ben rahatlayacağım canım? Arabayı oraya çek de. Çabuk heh, kal orada. Heh. İnmişsin arabandan salak gibi. Orada telefonunla konuşuyorsun. Ben de bu saatte, gece geç saatte dikkatsiz şoförüm, tamam mı?
Tamam. <laughs>
Evet arkadaşlar, şimdi Anka diye bakalım. Ters popo hareketiyle vurabilecek miyiz?
Çok düz popo hareketi oldu o.
Bildiğim bu arabayla düz girdim aynı. Dur bakayım, tam giremedim, bir daha deneyeceğim. Bak çok pis vuracağım bu defa. Oy!
Surprise, mother.
Kızım bir şey olmuyor sana.
Öldüm lan, nasıl bir şey olmuyor.
Lan bende niye geç öldün?
Öldüm öldüm.
Gel buraya gel. Neredesin? Ya yokuş aşağı daha güzel duruyor ya. Geliyorum Anka. Anka geliyorum. Top gibi çakacağım sana. Anka!
Oo!
Oo! Bak bu güzeldi işte. Burada biliyorsun ileride bir tane rampa var.
Hı hı.
Şimdi helikopteri birimiz alacak. Uçacak, tamam mı?
Tamam.
Diğeri de helikoptere bu gördüğümüz motorla vurup helikopteri yere düşürmeye çalışacak.
Patlatma.
Süper.
Tamam.
Hadi bakalım. İnşallah ben de ölmeden başarırım. Tam Matrix gibi olacak ha.
Hadi.
Lan! <laughs> Üstü de biraz daha kaldır sana zahmet.
Tamam, birazcık daha kaldırdım. Tamam kaldır.
Tamam süper. Yemin ediyorum pervaneye gireceğim büyük ihtimalle. Kızım kaldır şu motoru, şey helikopteri.
Gene üstüne.
Oh! Oldu mu bir şey?
Hayır, sadece vurdun.
Anka.
Heh.
Tam kapının orada beklesene.
Kapı?
Şey kapıyı tam benim bineceğim noktaya hizalasana. Helikopterden şey motordan atlayıp helikoptere bineceğim.
Tamam.
<laughs> Niye böyle bir şey deniyorsa? Deneyeceğim sadece. Olmazsa da olmaz. Yapacak bir şey yok. Hayır. Allah
Biliyorum, ben senin demek istediğin şeyi anladım da zor.
Allah o helikoptere yardımcısı olsun gerçekten. Acaba helikopteri ben mi kullansam, sen mi acaba şeyde dursan?
Hayır hayır, zor ya, zor. Çok zor.
Hadi öyle olsun. Tamam, e, aynen. Kaldır biraz daha. Kaldır biraz daha. Kaldır. Tamam, a, indir biraz. Çok az. Tamam, aynen öyle kal. Biraz geri al. Çok az geri al. Kaldır biraz daha helikopteri. Tamam, geliyorum. Hadi.
Çok uzağım yalnız senden.
Fark ettim.
Muhtemelen yetişemeyeceksin.
Biraz daha kaldırsana sen helikopteri. Ben atlayacağım için karakter uçacak. O kadar da kaldırma lan.
Ama işte yana doğru gidiyor.
Heh tamam, aynen öyle kaldır ama ileri götür biraz. W'ye bas. Aynen getir götür. Ta tamam aynen getir getir sen getir getir getir.
<laughs> Ya atla artık.
Lan! Ya Anka. Dur dur. Ge- geleceğim bekle. Lan çok zormuş bu da yapması arkadaşlar ya. Tamam kal öyle. Anka geliyorum. Al. Abi ya.
Bak ben sana diyorum, hareket ediyor dostum.
Dur dur, seninle alakası yok. Seninle alakası yok. Ben motoru güzel uçuramıyorum. Bekle.
Hadi bakalım.
Hadi yaparsın Anka Lady.
Yapacağım inşallah. Kafamı vurdum.
<laughs> Ne yapıyorsun? Kızım heli- helikopterle bana girmeyeceksin şeyle, e, motorla girmeyeceksin bana. Helikopterden, motordan atlayıp helikoptere bineceksin.
<laughs> Olmadı işte o, olmadı. Kafamı vurdum.
Tamam biraz uzaklaşayım.
Çok gittin. Azıcık öne. Tamam. Sen dur, o kendiliğinden gelir. Yok, olmadı. Çok çok yukarıda kaldın.
Canım zaten yamuk atladın. A- arabanın poposundan bilinmiyor.
Hayır, o tarafa o, tara o tarafa doğru atladı işte, onu diyorum.
Sen al şunu. Sen al şu helikopteri. Ver bana motoru. Yapacağım bu defa. Sabit tut sadece. Düz kaldı. Ne kadar
Oldu mu?
oldu, süper. Ah be! Lan oğlum biniyormuş gibi animasyon girecek zannettim ya.
Ama öldü.
Ah, Ankacığım azıcık daha motoru kaldı, şeyi kaldırsan helikoptere. Lan motorla da helikopteri karıştırdık video boyunca ya. Geliyorum.
Ya
İçinden geçtin. <laughs>
kafamı vurdum ben de, öyle gözüktü. Biraz daha yükselt. Evet, çok güzel. Gene.
Bekle.
<laughs> Tam atlarken öyle yapacaksın değil mi? Kıyma oluyor.
Hayır. Tamam gel.
Kaldır biraz daha. Kaldır elini, korkak alıştırma. Tamam. Abi lan! Lan oğlum.
Allah neredeyse oluyordu ya. Bunu da imkansız hareketlere ekle.
Evet arkadaşlar, geldik son denememize. Bu denemede arkadaşlar helikopterimizi böyle dümdüz yukarı çıkartacağız. Bir bakalım, tekrar kontrol edelim. Biraz kayma oluyor çünkü. Aynen, biraz mı? Bayağı bir kayma olmuş. Böyle helikopterimizi dümdüz yukarı çıkartacağız ve Anka Lady ile birlikte helikopterden aşağı atlayacağız. Burada gördüğünüz küçük havuzun içine düşmeye çalışacağız. Ankacığım hazır mısın?
Hazırım dostum.
Hadi bakalım, inşallah. Ben hiç hazır hissetmiyorum kendimi ama. Şu an herhalde.
Helikopter kafamıza düşer mi?
Helikopter kafamıza düşmez. Ama biz öyle bir yükseklikten atlayacağız ki seninle birlikte. Ya büyük ihtimalle bu havuzun içine düşemeyeceğiz.
Öleceğiz büyük ihtimal.
Ben öyle düşünüyorum. Evet. Keşke daha büyük bir...
Paraşüt kullanmak yok.
Yani doğal olarak yok. Keşke daha büyük bir ee, havuz tercih etseydik. Bayağı küçük bir havuz tercih ettik.
İşin esprisi o.
Hadi bakalım. Ankacığım hazır mısın?
Evet.
Daha var ama. Bu buradan herkes atlar. Buradan
Tamam azıcık geri doğru gitsene. Biraz fazla saptık havuzdan.
artık kendini ayarlayacaksın. Biliyorsunuz Minecraft'ta ve benzeri oyunlarda yüksekten suya atladığınızda ölmezsiniz. Bir damlacık suya atlasanız bile ölmezsiniz. G T A'da eğer biz suya düşebilirsek Anka Lady ile birlikte bakalım ölecek miyiz? Ki bu kadar yüksekte Anka normalde ne olur?
Paramparça olursun.
Beton et, beton su beton etkisi yaratır handaşlar.
Atomların bile kalmaz.
Bakalım bize öyle bir etki yaratacak mı? Ankacığım sence iyi mi bu yükseklik? İlk kez şehri bu kadar uzaktan görüyorum.
<laughs> İyi.
Maşallah bize.
Ben havuzu bile görmüyorum. Bulutlar kapattı üstüne.
İnşallah inebiliriz.
<laughs> Hazır mısın?
Yani G T A'da hazırım. üç, iki, bir, atla. Evet.
Ulan havuzu görmüyorum ki.
Ben bir tane havuz gözüme kestirdim.
Ben gördüm havuzu.
Nerede lan? Vallahi gördüm. Geç, geç. Oğlum, oğlum, oğlum. Hadi, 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 hadi.
Ay!
Ay!
Ay! <laughs> Ben şemsiyeye girdim oğlum. <laughs>
Ben de şemsiyeye girdim. Bu helikopter daha deminkinden daha mı yavaş ya?
Bu taktik helikopter ya biraz daha şey yavaştır yani.
Biraz öne doğru gelelim. Tam yine hizamızı ayarlayalım. Evet, güzel.
Az daha öne gelmen lazım.
Güzel. Tamam. Az daha, az daha aynen öne doğru gelelim.
Azıcık da sola. Azıcık sağa.
Evet. Ankacığım hazır mısın?
Biraz daha çıkmıyor mu?
Vallahi herhalde bu kadar çıkıyor.
Tamam, bulutların üzerine çıktık.
Çıkıyor mu lan? Çıktığını hissedemiyorum yalnız.
Tamam, bence atlayabiliriz artık.
Evet, her şey hazır. Her şey yerli yerince. O zaman atlıyoruz Anka. Hadi. Şey gibi, e, uzaydan atlayan adam var ya, Felix gibi. Hazır mısın?
Tamam. Hı hı.
üç, iki, bir, atla. Allah. Evet arkadaşlar, şu anda oteli görüyorum. Otelin havuzunu da görüyorum. Şu an çok güzel iniyorum. Hadi abi.
Ben de ben de bayağı güzel iniyorum yani.
Oğlum sona doğru niye yamuluyor? Hadi. Hadi lan. Hadi lan.
Ben havuza gireceğim ha. Vallahi giriyorum havuza.
Ben de gireceğim. Vallahi gireceğim.
Abi girdim girdim. Ve öldüm.
Nasıl ölüyorum lan?
Ben havuza girdim ve öldüm.
Ben de girdim ve öldüm. Abi demek ki handaşlar bunların ee, bazı videolar var biliyorsunuz. Bu videolar demek ki biraz sallamasyon gibi gelmeye başladı bana. Ya da tam inerken paraşütü mü açsaydı kanka, öyle mi daha şey olurdu, etkili olurdu?
Öyle ölmüyorsun. Öyle ölmezsin.
Ölmezsin bence de. Tam yere böyle bir santim kala.
Pışk.
Garip. Her neyse.
Ama gerçekçi yapmışlar, hoşuma gitti.
Benim de hoşuma gitti. Güzel olmuş. Ee, evet arkadaşlar gösterelim. Buradaki havuzun içine daldık. Bu daha mı derin ya? Yo.
Yok be.
Acaba yüzülebilecek kadar boyutu yüksek bir havuz. Evet, yüzülebilecek kadar boyutu yüksek bir havuzmuş. Garip. Olmadı arkadaşlar. İstediğim şey olmadı. Üzgünüm. Ee, ama bence güzel bir ölüm gösterdik size. Bu hoşuma gitti. Ankacığım.
Efendim.
O zaman ne yapıyoruz?
Videonun sonuna geliyoruz.
Aynen. Şöyle videonun sonuna gelirken videonun başında sana yapamadığım şeyi tekrardan şöyle bir deneyerek.
Yalnız bizim helikopter nerede?
Gel bakayım, gel. Neredesin?
<chuckles> Buradayım. Anam. Tüh.
Tüh be lan.
Neredeyse vuruyordu.
Tam vuruyordum he. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkürler.
Şöyle.
Takipte kalmayı unutmayın. Eğer daha fazla G T A beşte bu tarz videolar isterseniz bol bol like atmayı da unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Dur lan. Han kanal. Han kanal. Han kanal. Han kanal. Han kanal.